Selamlar, ben Şef Funky Tolga. Bu tarifimde sizlere et yemeklerinin yanına inanılmaz eşlik eden bir pilav tarifi vereceğiz. Hazır Kurban Bayramı yaklaşırken kesinlikle denemelisiniz. Vegan ve vejetaryen arkadaşlarımızın da çok beğeneceği bu pilav tarifi İtalya'ya özgüdür. Bizim köylerde de çok pişirilir. <laughs> O zaman malzemelerimizi görelim. 6 yemek kaşığı zeytinyağımız, 1 büyük kapya biberimiz, 8-9 dal dereotumuz, 1 avuç içi kadar kuş üzümümüz, 1 tatlı kaşığı tarçınımız, 2 diş sarımsağımız, 1 tatlı kaşığı tuzumuz, 1 avuç içi kadar kavrulmuş bademimiz ve 1 paket arpa şehriyemiz var. Sıcak su yardımı ile bu pilavımızı risotto, açık pirinç gibi pişireceğiz. Ama ben bugün biriktirdiğim atık sebzelerden yaptığım sebze suyu ile pişireceğim. Hadi kesme işlemlerimize başlayalım. Kapya biberimizle başlıyoruz. Kapya biberlerimizi küp küp doğrayacağız. Ne çok kalın olacaklar, ne çok ince, hafif ağza gelecek, dişe değecek. Daha sonra kullanmak üzere kenara alıyoruz biberlerimizi. Şimdi sırada dereotlarımız var. Bunları elimizden geldiğince ince ince doğramaya gayret gösterelim. Bunları da daha sonra kullanmak üzere bir kenara aldık. Sarımsaklarımızı kesmeden önce ocağımızın altını yakalım ki tenceremiz hafif ısınsın. Pilav tenceremizin altını orta yüksek ateşe aldık. Şimdi sarımsaklarımızı doğruyoruz. Çok ince olmayacaklar. 6 yemek kaşığı zeytinyağımızı tenceremize ekliyoruz. Ardından tenceremize en güzel şey sarımsaklarımızı ekleyeceğiz. Sarımsaklarımızı hafif kokusu çıkana kadar yaklaşık 30 saniye bu yağımızda kavuracağız. Sırada üzüm ve tarçınlarımız var. Tarçının kokusu çıktığında arpa şehriyelerimizin 3'te 1'ini kavurmak üzere tenceremize alıyoruz. Hafif esmerleşinceye kadar kavuracağız. Kavurma işlemi esnasında karıştırmayı kesinlikle bırakmıyoruz.
Arpa şehriyelerimiz istediğimiz kıvamda esmerleşti. Şimdi geri kalan arpa şehriyelerimizi ekleme vakti gelmiş demektir. Güzelce iki rengi birbirine karıştırdıktan sonra yavaş yavaş suyumuzu almaya başlayacağız. Görünüm aynı arpa şehriyeli pirinç pilavı gibi olacak. Hazırlamış olduğum sebze atıklarından yaptığım suyumu hafif hafif vermeye başlıyorum. Suyu direkt bol bol koymuyoruz. Hafif hafif koyup çektirip tekrar koyacağız. Arpa şehriyelerine kibar davranmayı unutmayın. Kırmadan pişiriyoruz. Gördüğünüz üzere şişmeye başladılar. Piştiğini nasıl anlayacağız diyenlere zaten arpa şehriyeleri şeffaflaşmaya, o unlu hallerinden ayrılmaya ve şişmeye başladıklarını göreceksiniz. Eğer suyu hızlı hızlı verirsek birden hamur ederiz. Haberiniz olsun. Biraz sabır, mutfak sabır ister. Arpa şehriyelerimizi al dente, yani dişe gelecek kıvamda pişiriyoruz. Çünkü demlenmesi için zaman vereceğiz. Daha fazla hamur olmasını kesinlikle istemeyiz. Hemen küçük bir kontrol, kalite kontrol. Birazcık daha suya ihtiyacımız var. Bir paket arpa şehriyesine yaklaşık 900 milim 1 litre arasında su ya da sebze suyu gidiyor. Son suyumuzu da ekliyoruz. Tam 1 litre ekledim ben. Son döktüğümüz suyu çektirip kapya biberlerimizi üzerine sıcakken bırakıp tuzumuzu ekleyip karıştırmadan demlenmeye bırakacağız bir 10 dakika kadar. Gördüğünüz üzere suyumuzu iyice çektirdik. Ocağımızın altını kapatma vaktimiz gelmiş. Şimdi tuzumuzu ekliyoruz ve kapya biberlerimiz ve pilavımızı demlenmeye, dinlenmeye bırakıyoruz. 10 dakika içerisinde görüşmek üzere. 8-9 dakika geçti. Ben pilavımı sunumunu kavrulmuş bademle yapacağım. O yüzden ilk önce onları bir doğrayalım.
Çok iri olmalarını istemiyorum. Sadece ağza böyle bir tat olsun istiyorum. Çünkü yaptığım tariflerde kuru yemiş kullanmaya bayılıyorum. Kendi kendine kuru yemiş tüketemeyen insanlar için de bence alternatif bir yöntem. Bademlerimizi irili ufaklı kesebildiğimizce ince keselim. Şimdi pilavımızı bir kontrol ediyoruz. Harika kokuyor. Bu aşamada dereotlarımızı da ekleyeceğiz. Ve arpa şehriyelerimizi ezmeden, kırmadan bir karıştıracağız. Çok güzel pişirmişiz. Allah kahretsin. Şimdi pilavımızı servise ve tadıma geçeceğiz. Üzerine bir tutam badem gezdireceğiz. İsterseniz üzerine birazcık daha dereotu kesip yeşilliği arttırabiliriz. Hadi tadalım. Bademin hafif çıtırlığı, kapya biberlerimiz ölmemiş ama hafif yumuşamışlar. Hala çıtır çıtır ve sulu sulular. Dereotu severler için inanılmaz bir lezzet. Afiyet olsun. Şöyle yanında bir kuzu pirzola olsun. İnanılmaz olacak. Emin olun. Deneyin. Yorumlarınızı yapın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.